Evet, selamlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum kanalı biraz boşladım. Bir süredir video atamıyordum. Yani yeni bir iş sürecim vesaire oldu. Ondan dolayı biraz böyle yorgundum vesaire. Ha bugün çekeceğim, ha yarın çekeceğim, ha alıştım, ha alışamadım derken biraz böyle sizleri boşladım. Hatta yorumlar da geliyordu. Yani işte neden video çekmiyorsun, neden bir şeyler paylaşmıyorsun vesaire vesaire. Ama çok şükür ki şu an gece saat 12.44. Yine de çekeceğim dedim. Yani her ne kadar bugün çok yorgun olsam da bu videoyu çekmek istedim. O şekilde. Yani hazırsanız videoya geçelim. Şimdi bugün ne üzerine konuşacağız? Bugünün konusu alışkanlıklar ve bağımlılıklar. Alışkanlık nedir, bağımlılık nedir? Biraz bundan hani tanımlardan başlayarak bir takım örnekler vereceğim. Alışkanlıkları ve bağımlılıkları nasıl değiştirebiliriz? Alışkanlıklar bağımlılıklara yol açar mı? İşte olumsuz alışkanlıklarımızdan nasıl kurtuluruz? Bunları nasıl olumluya çevirebiliriz? Duygusal alışkanlıklarımız, duygusal işte bağımlılıklarımız falan vesaire vesaire. Biraz bunların üzerine konuşacağız şimdi sizlerle. Öncelikle alışkanlığın tanımıyla başlayalım. Burada biraz notlarım var, oralara bakacağım. Çünkü her şeyi aklımda tutmam mümkün değil, hak verirsiniz. Alışkanlıklarımız demişler. Günlük yaşamımızı rutin olarak demiş, yaptığımız davranışları tanımlamaktadır. Alışkanlıklar olumlu ve olumsuz olabilirler. Her gün aynı saatte yatmak, diş fırçalamak, her gün yürüyüş yapmak olumlu alışkanlıklardandır diye bir kesit var burada. Evet, doğru. Alışkanlıklarımız zaten bizim gün içerisinde yaptığımız ve bir noktadan sonra bizim için efor sarf etmeden yaptığımız davranışlar olmuş oluyor. Yani nasıl örnek verelim? Örnek veriyorum. Biz araba sürmeyi öğreniyoruz. Araba sürerken mesela yaptığımız bir davranış olsun. Ne olsun mesela? Her zaman arabaya bindiğimiz zaman radyoyu açıyoruz. Başta mesela diyoruz ki şu şarkı çalsın, şu olsun ya da işte mesela ne dinlemeyi seviyoruz? İşte rap müzik dinlemeyi seviyoruz değil mi? Her zaman bir rap müzik şeyi oluyor. Biz ilk başta bunu mesela ne yapıyoruz? İşte örnek vereceğim Spotify'dan. İşte Spotify'dan açıyoruz. Orada bir playlistimiz var. Onu seçiyoruz. Şu şarkıcı çalsın, bu olsun. Değil mi? İlk başta mesela hep bunu böyle yapıyoruz. Ya da genelde işte öncesinde diyelim yani işte radyo dinlemeye alışmışız. Ama işte Bluetooth'a geçeceğiz falan filan. Hemen bunların ayarlarını işte ilk başta düşünüyoruz. İşte şuradan şuna basacağım, buradan buna basacağım, şuradan şunu ayarlamam lazım gibi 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 gibi. Yani bir efor sarf ediyor zihnimiz, beynimiz diyor ki önce bunu yap, bunun peşine bunu yap, şunun peşine şunu yap. Bu davranışın henüz öğrenilmediğini, henüz beyin tarafından kabul edilmediğini gösteriyor. Yani henüz alışkanlık boyutuna gelmemiş. Henüz bir rutin ortada oluşmamış. Biz bu davranışı tekrarlıyoruz, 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 tekrarlıyoruz. Bir noktadan sonra beyin bunun için efor harcamayı bırakıyor. Çünkü bizim beynimizin çalışma sistemi şu. Beyin her zaman en kolay yolu seçer. Bunu zaten psikolojinin temelinde de bu var yani. Beyin her zaman yaptığı davranışlarda en kolayı arzular, en kolaya ulaşmaya çalışır. Yani bunu anlatmaya çalıştım. Çünkü beynin zaten vücudu hayatta tutmak gibi bir takım işte görevleri var hani. O yüzden diyor ki ben diyor baba diyor ben diyor en az eforu sarf edeyim de diyor. Gerisi diyor nasıl olursa olsun diyor yani. Beni yorma diyor yani kısaca. Neyse, bu davranışları bu şekilde ilerletir yani beynimiz. Örnek veriyorum işte bir alışkanlık kazandığımız zaman Nasıl, ne olsun mesela arabadan örnek verdik, oradan devam edelim. Araba sürmek. Araba sürmeyi öğreniyoruz. İlk başta ne oluyor mesela? Direksiyonu böyle tutuyoruz. İşte vites nerede? Debriyaj nerede? İşte fren nerede? İşte ne bileyim bizim dikkatimizi dağıtabilecek bir takım şeyleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Mesela radyoyu kapatıyoruz. İşte ne bileyim rahatsız edebilecek şeyler varsa onları ortadan egale etmeye çalışıyoruz vesaire. Başta çünkü niye? Bir odak istiyor. Bir gereksinim var orada. Bir odaklanma şartı var. Ama bir noktadan sonra buna hiç dikkat etmiyoruz. İşte biniyoruz, çalıştırıyoruz, kalkıyoruz, gidiyoruz. İşte yok geri geri gelirken mesela işte bir şey yapmıyoruz mesela. Hani bir efor sarf etmiyoruz. Çünkü niye? Artık o davranış otomatikleşmeye başlamış bizim için. Daha fazla böyle zihnimizde efor sarf ettiğimizi gerektiren bir durum oluşmuyor yani. Ve biz bir davranışı öğrendiğimiz zaman, bir davranışı yani bir alışkanlığı benimsediğimiz zaman onu zihnimiz kolay kolay yani beynimiz kolay kolay unutmuyor. Yani nasıl bir örnek vereceğim? Mesela diyelim ki biz işte 15 günlük bir tatile gittik. Orada gezdik, tozduk vesaire vesaire. 15 günün sonunda tekrardan evimize döndük. Arabamızı kullanacağız. Yani ben şunu bir kere bile görmedim yani. Hani sıfırdan araba kullanmayı öğrenmiyoruz değil mi? Çünkü orada bir öğrenilmişlik var. Beyin zaten öğrenmiş bunu. Ha şu olabilir. Belli başlı noktalarda tökezleyebilirsiniz. Hani ne bileyim arabanın debriyajına alışamamışsınızdır. O kafa kas hafızası unutulmuştur vesaire. Hani o gaz tepkisi vesaire unutulmuştur. Bunlar olabilir. Ama biz işin başına dönüp sıfırdan ehliyet kursuna gitmiyoruz yani. Çünkü alıştığımız, öğrendiğimiz bir süreç var orada. Zaten beyin diyor ki ha ben bunu biliyorum. Sadece birazcık unutmuşum. Hani dur bir bakayım hani neyi nasılmış falan. Durum bundan ibaret alışkanlıklarda. Böyle basit bir giriş yaptık burada. Şimdi bağımlılıklara gelelim bir de. Bir de bağımlılığın tanımını yapayım. Ya bağımlılık da aslında alışkanlığın ilerlemiş boyutu. Kişinin, ya burada tabii ki bağımlılık dediğimiz şey genelde ki insanın hayatını olumsuz etkileyen yönleri var. Ya da şöyle demek daha doğru. Bağımlılıklar negatif yöndeyken alışkanlıklar biraz daha pozitif yönde kalmış oluyor. Ya tabii ki de olumsuz alışkanlıklarımız olabilir mi? Olabilir. Ama biz bu işin bağımlılık boyutunda. Yani bağımlılığın zaten burada verilmiş olan tanımına bakıyorum. Hatta sizin için okuyayım. Bağımlılık alışkanlığın bir sonraki evresidir. Bağımlılığın tam olarak oluşması demek bağımlılık ile ilgili davranışın rutin ve aşırı ölçüde yapılmasıyla değerlendirilir. Yani buradaki asıl kriter rutin olması, aynı alışkanlıktaki gibi alışkanlık da bir rutin gerektiriyor ve aşırı ölçüde yapılması. Burada zaten belirleyici faktör bu. Bağımlılık ile alışkanlığın arasındaki en temel faktör bir davranışın aşırı şekilde yapılması. Buradaki aşırılık hatta kişinin hayatını etkileyecek boyuta geliyor. Örnek veriyorum. Mesela siz şöyle bir şey diyelim. Siz her akşam işte okuldan geliyorsunuz, işten geliyorsunuz saat 6'da. 6'dan 8'e kadar bilgisayarda LoL oynuyorsunuz, bir şey oynuyorsunuz, CS oynuyorsunuz, Valorant oynuyorsunuz. Yani bunlar popüler oyunlar diye bunlardan örnek veriyorum. 2 saat bilgisayar oyunu oynanırız. Sizin bir alışkanlığınız. Ama örnek veriyorum. Bir arkadaşınız sizi aradı. Dedi ki hadi gel dışarı çıkalım. Ya da işte evden birisi dedi ki hadi kalk şu işleri yap. Yani aciliyeti olan bir şey. Siz hem bu süreyi uzatıp hem de sosyal hayatınızdan vesaireden bir şeylerden ödün vermeye başladıysanız bu artık sizin için gerçekten bir bağımlılık boyutuna geliyor. Yapmanız gereken işleri savsaklıyorsanız, o Zevk aldığınız şeye, o ne işte bilgisayardan örnek verdim. Bilgisayar oynamaya daha fazla vakit ayırıyorsanız, bu 2 saat değil de 3 saat, 4 saat, 5 saat, 6 saat oluyorsa bu artık gerçekten sizin için bir bağımlılık boyutuna varmış oluyor yani gerçekten de. Çünkü bağımlılıklarda asıl sebep şu oluyor. Kişinin gerçekten de düzenli, normal, sağlıklı hayatını etkileme boyutuna varmış oluyor. Yani artık kişi başka bir şeyden zevk alamamaya başlıyor. Başka bir şeyle uğraşmak istemiyor. Yapması gereken temel gereksinim ve ihtiyaçları yerine getirmemeye başlıyor. Yani şunu biliyorum yani ben de mesela bundan muzdariptim. Ben de çok ciddi bir oyun bağımlılığı vardı yani ciddi manada. Ben bunu çok sonradan hani idrak edebilmeye başlamıştım kendimde. Hani böyle yaşım bayağı ilerledikten sonra anlamlandırabilmeye başlamıştım. Hani ailem çok kızıyordu ediyordu vesaire ama ben her şeyin çok normal olduğunu düşünüyordum şahsen. Daha sonrası işte büyüdüm ettim vesaire vesaire falan. Bir şeylerin farkına varmaya başladım. O üzerinde o toyluğu attım. O gençlik şeyini atabildim yani. Ve dedim ki evet gerçekten de dedim hani ben baya baya bağımlıymışım yani dedim. Ve ona göre bir yol izlemeye başladım. Hani ben bunu üzerimden nasıl atabilirim vesaire vesaire. Yani buradaki tabii ki söylemek istediğim şey şu. Ben bazen gerçekten yemek bile yemiyordum yani. Hani böyle çok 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 zayıftım. Hani keşke o günlere ait fotoğraflarım vesairelerim olsa yani görseniz çok şaşırırsınız. Zaten çok küçük de <laughs> duruyorum yani. Ama yani hiçbir şey yemiyordum. Yapmam gereken şeyler var işte ne bileyim yarın sınavım var mesela. İşte önemli bir sınav işte mesela ne olsun matematik sınavı, matematiği de sevmezdik ama artık seviyoruz. Arkadaşlarım sağ olsun. Yani yarın sınavım var. Öbürsü hafta sınav haftam mesela. Ben sabahtan akşama kadar oyun oynuyorum yani anlatabildim mi? Eve geliyorum, çantayı fırlatıyorum. Klasik şey yani bilgisayarın başına oturuyorum böyle tak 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 saatlerce oynuyorum. Ve sıkılmıyorum. Çünkü niye? Orada bana mesela mutluluk veren, orada bana bir dopamin sağlayan bir şey var. Ve bu artık başta bir alışkanlık olma modundan benim için bir yani bağımlılık boyutuna ilerlemiş. Çünkü dediğim gibi ben sosyal hayatta yapmam gereken, kendi hayatımı idame ettirmek için yapmam gereken şeyleri yapmayı bile bırakmışım yani. O raddeye gelmişim yani. Zaten işte bu alışkanlık boyutundan bağımlılığa geçmedeki en büyük faktör de bu olmuş oluyor. Yani yaptığınız davranışlar artık sosyal hayatınızı olumsuz yönde etkilemeye başlıyor. Açtığımız notlarda gene bir kısım buldum. Şöyle demişler. Bağımlılık kişinin bir nesne, kişi ya da olguya aşırı muhtaç hale gelmesidir. Bağımlılığı besleyen en önemli etken keyif verici bir dış faktörün olmasıdır. Zevk ve keyif dışarıdaki bir şeye bağlıdır. En cazip yanı ise kişileri kaygı ve gerginlikten uzaklaştırabilmesidir. Gerçekten de öyle. Yani şimdi mesela çevremize baktığımız zaman insanlarda mesela toplumumuzda ne bağımlılığı var? Hani genel olarak konuşmak gerekirse. İşte tütün bağımlılığı, uyuşturucu madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, kumar bağımlılığı. Yani bunların ya işte ekran bağımlılığı vesaire var da bunlar hani toplumda genel olarak bilinen ve insanlarımızda gördüğümüz şeyler. Hani bunların hepsinin mesela ortak noktası şu. İnsana belli bir keyif veriyor. Yani zaten bağımlılığın oluşmasındaki en büyük sebep bu.
Bir keyif alma hali. Dışarıda bir haz arıyoruz. Keyif almak istiyoruz. Çünkü neden? Mesela kişinin hayatı, yaşamı çok dramatik, çok kaoslu, çok sıkıntılı. Bir takım stresleri var. Eşiyle oluyor, arkadaşıyla oluyor, çalıştığı yerle oluyor, gündelik hayatıyla oluyor. Yani bir halledemediği bir durum var kişinin. Ve mutlu olabilmek istiyor. Ya bir şey olsa da diyor beni mutlu etse diyor. İşte ne yapıyor? Sigara içmeye başlıyor. Mesela benim çevremde çok fazla sigara içen insan var. Hani ben kullanmıyorum kendim ama şöyle söyleyebilirim. Hani mesela sorduğum zaman insanlar genelde şey diyor. Stresi azalttığı için sigara içiyor. Mesela benim işte bir arkadaşım vardı. Buradan kendisine çok selamlar. Ya adam mesela üniversitesi 3. sınıfa kadar hiç sigara içmiyordu. Daha sonrasında işte son 2 sene mesela sigaraya bir başladı. Şimdi yüksek lisans yapıyor falan. Hani içiyor. Mesela sorduğum zaman hani bunca zaman neden içmedin de şimdi içmeye başladın? Kanka dedi. O stresi üzerinden atamıyordum. Mesela genelde arkadaşlarıma, çevremdeki insanlara sorduğum zaman hani neden sigara içiyorsunuz hala da? İşte o stresi azaltıyor vesaire. Yani bir kaçış noktası oluşturmuş oluyor. Keza alkol. Mesela insan alkolü içiyor, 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 içiyor. Aslında artık böyle derler ya kafası Leyla oldu diye. İnsanın kafası böyle rahatlamaya başlıyor. Belli bir süreliğine gerçek hayattan sizi koparıyor. Bir nasıl diyeyim bu uyuşturucu maddelerin etkisine işte öfori deniyor. Bir öfori oluşturuyor yani. Belli bir süreliğine sizde bir haz, gevşeme durumu oluşturuyor. Tabii sabah kalkıyorsunuz işte gene aynı mod, gene aynı şey devam ediyor. Ve bu sefer vücut onu daha fazla istemeye başlıyor. Ama şöyle de bir şey var. Örnek veriyorum işte bir madde kullandınız, işte uyuşturucu bir madde kullandınız. Tabii ki de yani kesinlikle kullanmayın. Hani hoş bir şey tabii ki değil ama diyelim ki kullandınız. Şimdi beyin bunu diyor ki aa diyor bu güzel diyor. Bu bize diyor mutluluk verdi diyor. Mutluluk, biz mutlu olduk diyor. Ne yapalım diyor. Tekrar kullanalım. De, ne oluyor mesela işte bir de, ve şu çok önemli. Ona da değinmek istiyorum bu bağımlılıkların gelişiminde. Duygularla bağımlılıklar gelişiyor mesela. Örnek veriyorum yani nasıl bir şey olsun? İşte strese girdiğimiz zaman sigara ya da istemediğimiz bir haber aldığımız zaman bizi üzecek bir haber aldığımız zaman alkol içmek. Ya beyin bunları eşleştiriyor. Yani diyor ki stresli bir durum oldu. Ne yapmamız lazım? Bize ne iyi geldi diyor. Hani beyin bunları kafada tutuyor yani. Hani unutmuyor yani. Stresli bir durum olmuş. Ne yaparsak bundan kurtulur? Sigara içersek. Stres eşittir sigara. Stresin çözümü ne? Sigara içmek. İşte ne var mesela? Hoş olmayan bir durum yaşandı. İşte ne bileyim bir ayrılık acısı yaşadık. Bir şey oldu. Ne yapmak lazım? Alkol içmek. Ayrılık acısı eşittir alkol. Çözümü alkol. Yani bununla bağdaştırıyor. Beyin her zaman bir takım duyguları, bir takım işlemleri sizin yani zihninizde bağdaştırır. Bir şeyleri birbiriyle entegre eder. Yani bunlar özellikle duygusal olan kısımda oluyor yani. Şu yaşandı, karşılığında bunu yaparsak çözüme kavuşuruz. Bu yaşandı, karşılığında bunu yaparsak çözüme kavuşuruz. Evet, bir çözüme kavuşuyoruz kısa vadede evet. Ama uzun vadede baktığımız zaman bu bize zarar vermeye başlıyor. Yani gerçekten insanların hayatı perişan oluyor yani. Mesela işte ne bileyim kumar bağımlılığı. Adam mesela orada oynuyor, oynuyor. Bakıyor işte kazanıyor, işte biraz kaybediyor. Oradan kazanıyor, oradan kaybediyor. Yani hep bir şey var orada. Daha fazlasını yapabilirim. Daha fazlası olabilir. Daha fazlası. Yani ben mesela işte şu anda bir kafede çalışıyorum. Yani insanları böyle arada sırada gözlemliyorum hani işim gereği. Çünkü masalarına gidiyorum.
İster istemez bakıyorsunuz yani hani masadaki telefona, oradan buradan şuna, ne var ne yok, işte eksik yediğini toplarken gözümüz kayıyor, yalan yok. Abi herkes bir şeyler patlatıyor, şeker patlatıyor, yok onu kırıyor, yok bunu bozuyor falan. Ya ben bilmiyorum yani insanlar çok garip bir noktaya ilerlemiş gibi hissediyorum. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bütün bağımlılık türleri kişide bir noktadan sonra ekonomik bir kaygı oluşturmaya başlıyor. İşte bu gerek alkol bağımlılığı olsun, sigara bağımlılığı olsun, madde bağımlılığı olsun, kumar bağımlılığı olsun. Yani bunların hepsi belli bir noktadan sonra kişinin gerçekten hayat kalitesini ciddi manalarda düşürüyor ve ekonomik olarak kişiyi yıpratıyor. Ya ben bir kişi daha görmedim ki işte ne bileyim kumar oynayıp da yani bunun bağımlısı olup da yani kesinlikle zaten başlamayın. Hani bu saydığım şeyleri kesinlikle hayatınızdan uzak tutun. Hani buradan bir kamu spotu oluşturalım yani. Kimse bu şeylere bulaşmasın. Hoş şeyler değil. Hani daha demin de dediğim gibi ya işte stresime iyi geliyor. İşte kendimi biraz daha gerçek dünyadan kopmuş hissediyorum. Biraz kafayı rahatlatmak lazım. Yani bakın kısa vadede fayda sağlıyor olabilir. Ki gerçekten öyle. Yani ben de diyorum yani ben de işte bilgisayar bağımlısıyım, yani oyun bağımlısıydım yani. Ama burada bizim yapabileceğimiz en doğru şey kişinin kendi bilincinin bunu kabul etmesi abi. Bunu kabul etmemiz lazım. Bilinç sahibi olmadığımız sürece ilerleme kat edemeyiz. Bizim kendi başımıza, kendi halimizle bunu idrak edebilmemiz lazım. Yoksa hani birisi bize bunu dedi, birisi bize şunu dedi, birisi bize böyle dedi. Hani evet yardımcı olabilirler ama belli bir noktaya kadar. Buradaki en önemli kriter şahsi, yani kişisel olarak bunu anlamlandırabilmek, idrak edebilmek. Ne yapıyorum? Ne oluyor? Yani mesela ben şunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum. Yani mesela biz bazen böyle işte tatile giderdik vesaire, hani köye, oraya buraya, işte memleketimize giderdik. Ben böyle 3. günde falan böyle artık tırlatmaya başlardım yani. Çünkü niye? Bilgisayar yok, bir şey yok. Köy yani internet yok falan. İşte böyle oraya buraya saldırırdım, onu yapardım, bunu yapardım. Milletle kavga ederdim. İşte kuzenlerimle dövüşürdüm ederdim falan. Niye? Yok çünkü. O kadar bağımlı olmuşum ki, o kadar ona o şeye alışmışım ki yani başka bir şey canım istemiyor. Sadece o beni tatmin ediyor. Yani işte ne bileyim annem babam falan şey derdi. İşte git top oyna, yok kuzenlerinden iki, işte ne bileyim ağacın tepesine çık, iki tane elma topla falan filan. Yok. Çünkü niye? Beyin hep alışmış yani o şeye alışmış. Ben diyor ben sadece diyor bundan tatmin olurum aga diyor yani. Beni diyor bu tatmin eder diyor. Elma toplamak mı? Boş iş. Kuzenlerle top oynamak mı? Diyor ki boş iş. Bizi diyor onlar tatmin etmez. Biz buradan tatmin bir kere olduk. İşte beynin yapısı böyle arkadaşlar. Beyin bir şeyi aldı mı, beyin bir yerden haz aldı mı onu kovalar ve uğraşmıyor. Şey olacak hani beyin için. Nasıl diyeyim? O topu oynayacak. İşte iki tane gol atman lazım ki o tatmin seviyesine ulaş. Ulan diyor ki adam ya onunla diyor kim uğraşacak diyor. Beyin sana böyle diyor yani. Ya diyor ki bununla diyor kim uğraşacak diyor. Burada diyor Orada dopamini, orada o 10 gram dopamin salgılanacak diyelim, tamam mı? 10 gram dopamin salgılanması için ne lazım? 50 birimlik efor lazım, tamam mı? Diyor ki 10 gram dopamin salgılanacak, 50 birim efor. Ya abi 50 birim efor. Orada diyor bilgisayar oyunu var diyor. Orada 10 gram dopamin için diyor ben 5 birim diyor efor kullanıyorum diyor. Yani ne uğraşacağım diyor. Onun 10 katı diyor. 10 katı. Niye yoruyorsun kardeşim beni diyor. Yani dediğim gibi beyin her zaman her noktada kolayı tercih ediyor. Ya bu mesela şeyde de öyledir. Hani biraz konuyu dağıtmış da oluyorum ama ondan da bahsetmek istiyorum. Mesela bağımlılıkların aslında içerisinde olan bir şey yani. Kesinlikle ayıp gözüyle bakmıyorum. Bence bahsedilmesi ve üzerinde durulması gereken bir mevzu olduğunu düşünüyorum. İşte porno ve mastürbasyon bağımlılığı. Şimdi buradaki asıl sıkıntı şu. Mesela kişi bunu yapıyor, ediyor falan filan, tamam. Hani evet, mastürbasyon ayıp bir şey değil. Hani yapılması gerekiyor vesaire. Hani haftada biri, haftada hadi 2 ya da 3, işte uzmanları bu işin daha iyi bilir. Ben bu işin uzmanı değilim ama az çok internetten görüp bakıp araştırdığım kadarıyla böyle olduğunu hatırlıyorum. Neyse işte yapıyor vesaire. Ya şimdi burada mesela bağımlı olan bir insanın beyni nasıl çalışıyor ya da hani daha mantıklı olan bir insanın beyni nasıl düşünelim. Bir insanın cinselliği taklit etmesi aslında değil mi mastürbasyon dediğim şey? Şimdi şöyle oluyor. İlk önce sağlıklı olanını anlatıyorum, sonra mastürbasyon ve porno kısmına değineceğim. İlk önce şöyle oluyor. Birisi diyelim ki işte ilk önce birinden hoşlanıyor. Daha sonrasında onunla tanışıyorsunuz. Daha sonrasında onunla vakit geçirmeye başlıyorsunuz. Bakın 3. aşamadayım. 3. Daha sonrasında onunla sevgili oldunuz 4. Daha sonrasında ilişkiniz ilerledi 5. Daha sonrasında işte bir nişanlanma durumu vesaire oldu artık böyle hiç ciddiye bile. Nişanlandınız 6. Düğününüz oldu 7. Evlendiniz 8. İşte birlikte aynı evin içerisinde vakit geçirmeye başladınız 9. İşte cinsel birlikteliğiniz oldu 10. Yani bakın mesela uzun bir süreç saydım değil mi? 10 tane madde var yani. Bu çok uzun, yorucu değil mi? Zihin de yoruluyor. Beyin de yoruluyor. Ama bakın şimdi beyniniz mesela porno, mastürbasyonu işte öğrendi. Artık bir şeylerin farkına varıyor. Bakın şimdi anlatıyorum. Diyor ki burada diyor 10 tane madde saydın sen kardeşim diyor. 10 tane şey yapmamız lazım diyor. Bizim diyor o zevk ve tatmine ulaşabilmemiz için diyor. İşte mesela ne olsun oradaki zevk ve tatmin? 50 birim dopaminlik tatmine ulaştık. Birliktelik yaşadık oldu. Porno ve mastürbasyonda adam diyor ki internete giriyorsun. Telefondan oradan buradan. İnternete giriyorsun. Yazıyorsun şu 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 şöyle bir şey istiyorum. Ondan sonra çıkana tıklıyorsun. Aa, orada milleti izliyorsun, şey yapıyorsun falan. Ya da ne bileyim kendi kendine bir takım işte şey yapıyorsun falan. İşin sonunda gene aynı dopamini aldık mı diyor. Aldık. Daha kolay, daha kolay diyor. Ben diyor niye diyor bir gideyim de diyor kızla tanışayım diyor. O kadar cefa çekeyim, o kadar zaman harcayayım diyor. Bize orada diyor ki hadi diyelim işte ne kadar bir süre olsun. Tamamen farazi uyduruyorum. Bu olayların olması diyelim 3 sene sürsün, tamam mı? İlk anlattığımda sağlıklı olan kısımda. İşte 3 senenin sonunda 50 birim dopamini kazandık orada. Beynin bunu görüyor. Bir yerde de diyor ki lan 10 dakikada kazanıyoruz aynı dopamini diyor. 10 dakikada 10 dakikada diyor hallediyoruz diyor. İnternete giriyoruz, 10 dakikada işimizi halledip çıkıyoruz diyor mesela yani. Ben böyle biraz daha rahat anlatıyorum ama hani gerçekten bu iş böyle. Yani beyin her zaman dediğim gibi kolayı tercih ediyor. Alışkanlıklarda, bağımlılıklarda hep bu iş böyle arkadaşlar. Hep bağımlılıklar demişken Şeyi atlamışız. Şimdi notlarımı kontrol ederken onları da gördüm. Arkadaşlar bağımlılıklarda vücut tolerans geliştirir. Onu söylemeyi unutmuşuz. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi bizim beynimiz hep zaten bu şu arkadaşla zaten sıkıntımız oluyor. Şurayla bir sıkıntımız var yani. Biraz garip bir arkadaş kendisi de. Şimdi bizim beynimiz bir şeyden haz alıyor değil mi? Herhangi bir maddeden haz aldı. Daha demin de anlattığım gibi. Haz aldığı zaman bizim bu beynimizde reseptörler var. Bu reseptörler diyor ki ne diyor? Biz diyor bundan diyor haz alıyoruz diyor. Tamam diyor, haz da aldık diyor. Şimdi diyor biraz diyor sayınızı düşürün diyor. Hani şey gibi düşünebiliriz yani. Bunlar böyle nasıl diyeyim? Kapı gibi düşünün. Yani işte kapı var ve insanlar var. İşte orada dopamin geliyor o kapının önüne diyor. İlk başta bu beyinde mesela 10 tane kapı var diyelim. 10 tane dopamin reseptörü olsun. İşte dopaminden örnek verdiğim için oradan devam ediyorum. Dopamin reseptörü olsun. 100 gram geldi, işte 10 tane kapı var. Bunlar rahat rahat geçiyor değil mi? Yani işte herkes işte 10 tane kapıdan geçtiğini varsayarsak öyle. Daha sonrasında beyin diyor ki ya diyor bunu yaptık diyor, artık diyor bazı reseptörleri diyor aradan çıkartalım. Çünkü diyor zaten tatmin olduk diyor. Yani daha fazlasına gerek yok bizim için diyor. Bu sefer reseptörlerin sayısı düşüyor. Şimdi biz de artık aynı zevki, aynı tatmin duygusunu yaşayabilmek için bu sefer daha fazla o maddelere ihtiyaç duyuyoruz. Mesela şeyi çok görürüm içen insanlarda. Mesela çok uzun zamandır sigara içen insanlarda. Başta düşük bir nikotin seviyesiyle başlıyorlar. İşte sallıyorum yani ben bilmiyorum hani ne olduğunu tam olarak, hani gramajını mesela işte 3 gram baş. Daha sonrasında 3 gram oluyor 3,5 gram. 3,5 gram oluyor 4 gram. 4 gram oluyor 5 gram. 6, 7, 8. Ya bu böyle devam ediyor. Çünkü niye? Daha fazla tüketim istiyor. Yani o tatmin noktasına ulaşmak vücut daha fazla tüketim istiyor. Daha fazlasını sizden bekliyor. Peki şimdi bir de şeye değinelim. Alışkanlıklarımızı nasıl, yani iyi bir alışkanlığı nasıl yaratabileceğimizi, kötü bir alışkanlığı da nasıl bırakabileceğimize değinelim. Şimdi gelelim iyi bir alışkanlık nasıl yaratılır ya da kötü bir alışkanlık nasıl bırakılır? Tabii benim bunun için kullandığım şu anda elimde gördüğünüz kitap var. Atomik Alışkanlıklar. Gayet güzel bir kitap. Ben bu kitabı okuyup bayağı bir notlar almıştım üzerine. Şimdi buradan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi iyi bir alışkanlığı oluştururken bizim kullandığımız bu kitaba dair diyeyim yani en azından 4 tane yasa var. Birinci yasamız görünür kılmak, ikinci yasamız cazip kılmak, üçüncü yasamız kolaylaştırmak, dördüncü yasamız da tatmin edici kılmak. Şimdi iyi bir alışkanlık diyelim ki oluşturmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Buradan bahset. Mevcut alışkanlıklarınızın farkında olmak için onları bir kağıda dökün. Evet, bu gerçekten de işe yarıyor. Ben de bunu uygulanmıştım. Hani yaptığım, şöyle yapmıştım hatta. Yani yapmak zorunda olduklarım, hani yani bir efor sarf etmeden yaptıklarım. Bunların puanı sıfırdı mesela. Hani nötrdü. Hani bana artı sağlayanlar, bana eksi sağlayanlar şeklinde ayırmıştım bunları gruplara. Uygulamaya koyma niyetlerini şu davranışı şu zaman şurada gerçekleştireceğim. Yani bir davranışı gerçekleştirmek istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Saat 2'de Bilgisayar oynayacağım, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım şeklinde bunları listelemek bizim için önemli olabilir. Alışkanlıkları işaretlemeyi kullanın. Şu mevcut alışkanlıktan sonra şu yeni alışkanlığı gerçekleştireceğim. Dişlerimi fırçaladıktan sonra ne bileyim yüzüme krem süreceğim. Yani dişlerinizi zaten hani sürekli her gece fırçalıyorsunuzdur. Ama işte mesela cildinize hani bakım yapmak biraz eksik kalıyor. Dişimi fırçalayacağım. Daha sonrasında yüzüme işte krem süreceğim, bakım yapacağım gibi bir örnek sunabiliriz. Ortamınızı tasarlayın. İyi alışkanlıkların işaretlerini belirgin ve görünür kılın. Zaten yani dediğimiz görünür kılmak zaten buradaki en önemli mesele. İyi bir alışkanlığı oluşturur. İkinci yasamız cazip kılmak. Cazip unsurları bir araya toplama yöntemini kullanın. Yapmak istediğiniz bir eylemi yapmanız gereken bir eylemle eşleştirin. Yani bir şeyi yapmak istiyorsunuz. Yapmak istediğiniz bir eylem var. Mesela örnek veriyorum. Spora gitmek istiyorsunuz. Spor şey yapmak istiyorsunuz. Mesela yapmanız gereken şey de ne mesela? Çöp atmak, değil mi? Evde çöpler birikmiş. Çöpe atmanız gerekiyor. Çöpe atın. Zaten dışarı çıktım deyip oradan da mesela spora gidebilirsiniz gibi. Arzulanan davranışların normal davranış olduğu bir kültüre katılın. Yani bir şey yapma haliniz var. Burada gerçekten dediği gibi sosyal çevre, mesela insanların sosyal çevrenin var olması, o davranışın o toplum içerisinde kabul görüyor olması o davranışın sıklığını ve davranışın yapılma şeklini gerçekten arttıran bir unsur. Bir motivasyon ritüeli yaratın. Zor alışkanlıklardan hemen önce keyif aldığınız bir şey yapın. Gerçekten çok önemli. Yemin ediyorum çok önemli. Mesela ben evde ütü yapacağım zaman yani sevmiyorum, nefret ediyorum. Ütü yapmak çok gereksiz geliyor bana. Ki yani hoş değil yani benim için. Kim sever ki ütü yapmayı? Ama mesela ben ütü yapma gereksinimi hissettiğim zaman ne yaparım? Daha öncesinde açarım böyle sevdiğim bir şarkıyı. İşte ne bileyim böyle ya da bir video açarım böyle işte hani bir şey izleyebileceğim bir pozisyondaysam vesaire. Hani oradan onu mesela izlerim. Ona şey yaparım. Yani belli başlı zor işleri yapacağınız zaman öncesinde bir ritüel oluşturmak, davranışı yapmanızı gerçekten gerçekten de kolaylaştıran bir nokta. Üçüncü olarak demişler ki kolaylaştırın. Yani kolaylaştırmak ne? Önünü açmak. Biraz daha bu davranışların yapılabilirliğini arttırmaya yönelik hal ve halleri bizim bulmamız lazım. Dördüncüsü de tatmin edici kılmak. Yani o davranışı yapmak için biraz daha böyle kendimizde bir şevk oluşturmak, bir istek oluşturma halini kurmamız lazım. Başlarda zor olabilir ama küçük adımlarla bunu yapmayı zaten sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Zaten bence en büyük sıkıntı toplumumuzda insanların bir şey yapmak istemesi ama aksiyon almaması. Çünkü böyle bir şeylik var. Yani bu bende de çok vardı ve bunu fark ettikten sonra değiştirdim ve gerçekten hayat kalitemin de bu konuda değiştiğini hissedebiliyorum. Yani çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela örnek veriyorum, bir şey yapacağım. Ama böyle diyorum ki işte yok hava yağmurlu, işte hava güneşli olsun yaparım. Şimdi şöyle olursa şöyle olur. Aksiyon almaktan sürekli bir kaçıyoruz yani. Ya da böyle her zaman şeye odaklanıyoruz. En tepeye odaklanıyoruz. Yani mesela ne olsun işte ütüyü bitirmek. Yani daha demin ütü örneğini verdiğim için söylüyorum. Ütüyü bitirmek. Ya şimdi ütüyü bitireceksin tamam ama gözünde büyüyecek o senin. Çok çok uğraştıracak seni. Ya kendine mesela şunu söyleyebilirsin. İki tane tişörtüm var. Bunlar kırışık. Sadece bu ikisini ütüleyeceğim. Sonra bir bakmışsın diyeceksin ki aa burada benim işte pijamalarım var.
Pijamalarımı da ütüleyeceğim. Sonra pijamalarını da ütüledin. Diyeceksin ki tamam şimdi işte şunları da ütüleyeceğim. Sonra diyeceksin ki gömlek ütülemek zor. O zaman önce pantolonumu ütüleyeyim. Pantolonumu ütüledikten sonra gömleğimi ütüleyeyim diyeceksin. Yani aslında bir şeylere küçük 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 parçalar haline bölerek ilerlemek günün sonunda zaten aktivitenin tamamını yapmayı bize sağlatıyor yani. Biraz bu şekilde bakabiliriz yani. Bir bakmışsınız bütün kıyafetleriniz ütülenmiş günün sonunda. Ve sonrasında şey diyeceksiniz. Başta çok zor gözüküyordu ve şimdi öyle değil. Ve bu gerçekten de böyle yani. Bazen bazı davranışlar, bazı olaylar bizim için çok zor gözükebilir. Bununla ilgili size kısa da bir anımı anlatmak istiyorum. Trabzon'da olduğum süreçte işte kuzenimin bir ödevi vardı. Kendisine yardım etmemi istedi. İngilizce ödeviydi. İngilizce ödevine başlamadan önce çok böyle gergindi işte nasıl yapacağım, nasıl edeceğim falan filan. Ondan sonra ona dedim ki şu an dedim mesela dedim bu ödevi yapacağız senin dedim. 10 üzerinden dedim bir puan verir misin? Hani kaç olabilir sence bunun dedim hani zorluğu. Dedi ki 7-8. Çünkü daha ödeve başlamadım. Tamam dedim, gel ben sana yardım edeceğim. Ödevi yapmaya başladık. Aradan yani 5 dakika 10 dakika geçti ve aynı soruyu tekrar sordum. Peki dedim şimdi dedim şu an ödevin zorluk seviyesi sence kaç dedim. Şu an yapıyorsun ya 2-3 dedi. Sadece dedi telefondan bazı şeyleri okuyamıyorum dedi. Yani aslında bu. Bazı şeyler bizim kendi gözümüzde büyüyor. Bazı şeyler bizim kendi gözümüzde farklı bir boyuta varmış oluyor yani. Şimdi gelelim kötü bir alışkanlığı nasıl bırakır mevzumuza zaten bu. Şimdi görünmez kılın. Yani gerçekten bu öyle. İşte herhangi bir bağımlılığı, herhangi bir alışkanlığı bırakırken ondan olabildiğince ya da o unsurları zihnimizde canlandıracak şeyleri etrafımızdan ne kadar uzaklaştırabiliyorsak bizim faydamız oluyor. Mesela örnek veriyorum işte alkol içen arkadaşlarınız var. Siz de alkolü bırakmaya çalışıyorsunuzdur. Bu insanlarla aranıza mesafe koyun. Ya da ne bileyim tekel bayidir vesairedir. Bu tarz yerlerin işte önünden geçmeyin ya da alkol satılan marketlere girmeyin. Ne bileyim Migros'tur, odur budur, Çağdaş'tır falan. Şimdi aklıma bunlar geldi. O tarz yerlere girmemek önemli mesela. Çünkü niye? Mesela alkol bağımlılığınız var. Göreceksiniz ha böyle bir çekecek yani. O hissedeceksiniz yani onu. Aranıza mesafe koymak, işte bir takım şeylerden feragat etmek burada önemli. Yani görünmez kılmak dediğimiz mevzu aslında bu. İkinci olarak itici kılın. Yani itici kılmanız da şundan bahsediliyor. Yani orada bir dezavantajlı durum yaratmanız lazım. Hani burada da zaten demiş zihniyetinizi, ifade ediş şeklinizi değiştirin. Kötü alışkanlıklara kaçmanın getirileri vurgulayın. Yani kötü alışkanlıklar da zaten işte daha demin de bahsettiğim gibi bize anlık ve kısa tatminler sunmaları zaten bizi cezbediyor. Ama günün sonunda düşündüğümüzde yani kişi aslında şunu düşünebilse hani diyecek ki ben işte alkol içtiğim zaman rahatlayacağım. Bir keyif haline bürüneceğim. Ama bundan diyecek mesela bir gün sonra uyandığım zaman çok kötü hissedeceğim kendimi. Çok yorgun hissedeceğim. Diğer günlerim işte hayat kalitem düşecek. Demek ki işte anlık olarak tatmin olsam da günüm sonunda bu bana zarar veriyor diyebilmeli. Öz bilinç sahibi olmamız burada gerçekten çok önemli. Üçüncü olarak zorlaştırın. Ulaşımı zorlaştırmak. İşte daha demin de bahsettiğim gibi görünmez kılmak, ulaşımını zorlaştırmak. Ne bileyim işte bir yere kaldırabilirsiniz. Evinizde ücra bir köşeye kaldırabilirsiniz alkollerinizi. Ya da ne bileyim bir yere saklarsınız. Eğer Mesela bir arkadaşınız, bir eşiniz, dostunuz varsa onun evine teslim edin. Gerçekten bu oluyor yani. Bir ara şey vardı böyle ben de bir şeyleri mesela böyle arkadaşlarıma veriyordum. Hani diyordum bu benim elimde durdukça ben bunu kullanmaya devam edeceğim. Çünkü kendimi biliyorum. Bunun için hani yeteri kadar şeyim yok, öz disiplinim yok. O yüzden bu sende ne oluyor? Benim o maddeye, o nesneye, o şeye ulaşmak için kalkıp mesela arkadaşımın evine, bir başkasının yanına gitmem lazım. Ama bu da daha demin işte bahsettiğim gibi şu arkadaş var ya, bu arkadaş zorlanmak istemiyor. Diyor ki kim kalkacak? Son olarak tatmin edici olmaktan çıkarma. Yani onu daha demin de dediğim gibi biraz daha tiksinç hale getirebilirsiniz yani. Oradaki o tatmin edici bağları koparmanızla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Yani videomuz biraz uzun oldu. Genel olarak anlatmak istediklerimi de anlattığımı düşünüyorum. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, yorumlarınızı iletebilirsiniz. Özellikle yorumlarınız benim için çok önemli. Elimden geldiğince herkesin yorumuna geri dönüş yapmaya gayret gösteriyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin de başınızı şişirmemişimdir ve bu videoyu düzgün bir şekilde izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.